Değerli basketbol severler, Asist Analiz ekranlarından yeniden merhabalar. Turkish Airlines Euroleague için çok kritik haftalardayız. Playoff dönemindeyiz. Çok heyecanlıyız, çok güzel de sonuçlar aldık. Fenerbahçe Beko Paris serisini 2-0'a taşıdı ve Panathinaikos'un sahasında Anadolu Efes 1-1'e getirdi. Türk temsilcilerimiz adına muhteşem şeyler yaşadığımız bir hafta oldu. Nasılsın? Nasıl gidiyor?
Teşekkürler. Valla iyi yani, en azından Fenerbahçe Beko tarafından hiç sürpriz olmaması zaten beklediğimiz bir şeydi.
Evet.
Anadolu Efes'in senin de söylediğimiz gibi daha iyisi olabilirdi aslında ama deplasmandan bir galibiyet bile almak çok çok önemliydi.
Çok 1-1'e taşımak
Efes'in bunu başarması önemliydi. İnşallah bu hafta daha güzel geçer. Temsilcilerimizin Final Four biletini aldığı haftayı yaşarız.
yakalarız. Evet, 3'e getireceğini ben artık düşünüyorum. Bu hafta artık Final Four'u göreceğiz Fenerbahçe Beko'da. Maçları kısaca nasıl değerlendiriyorsun?
İlk maç biraz gergindi temsilcimiz. Yani yine rakibin daha iyi başladığı, daha agresif başladığı bir karşılaşmaydı. Özellikle ilk çeyrekte short savunmasına biraz aksamıştık. Sonrasında Nadir İpi çok zor şutlara soktu. Yani evet, bu oyuncu bunları atabiliyor dedik ama potalı üçlükler falan girmeye başladı. Biraz bizi etkiledi mi? Etkiledi. Ama Fenerbahçe Beko'nun şu avantajını gördük. Geçen hafta hatırlarsan seninle şeyi konuşmuştuk. Yani Paris'in yaptığı savunmayı düşününce, onların savunmaya yerleşmesini düşününce orta mesafe şutların bizim için ne kadar önemli olduğunu konuşmuştuk.
Evet.
Ve o maçta McCollum yine görevini yaptı. Ama daha da önemlisi Wade Baldwin sahneye çıktı. Wade Baldwin tam istediğimiz zamanda istediğimiz formu yakaladı.
Evet.
Sezon boyunca sakatlıklar yaşadı, sıkıntılar yaşadı. İşte Naci Reis'le yan yana nasıl olacak diye soru işaretleri vardı kafamızda. Ama ne kadar önemli bir yıldız olduğunu gösterdi. Ve Fenerbahçe Beko'nun çok ihtiyacı olan bir dönemde ön alanda McCollum'la birlikte müthiş bir güç oldu. Tabii ki burada Devon Hall'u pas geçemeyiz. Devon Hall muazzam işler yaptı. Yine rebound konusunda çok agresif, istekli bir Fenerbahçe Beko vardı. Paris'in ikinci maçta özellikle en önemli şeyi geçen hafta demiştik, hani abilik olayını anlatmıştık. Yani bizim abi olduğumuzu göstermemiz lazımdı.
Onu gördük. Evet.
İkinci maçta öyle bir Fenerbahçe Beko başlangıcı vardı ki ilk yarıda 61 sayı attı bu takım. Yani zaten Euroleague rekorunu da kırmış oldu, playoff'lardaki rekoru.
Evet.
Böyle bir gövde gösterisi rakip için gerçekten yıpratıcı oldu. Biberovic'in sahne alışı.
Tarık zaman zaman eleştiriyorduk gerçekten.
Tarık,
Şimdi sahneye çıktı Tarık.
ya şöyle yine eleştiriyoruz ki kendisi de zaten eleştirmiş maç sonunda. 20 sayı attın, işte kariyer rekorunu kırdın, ne diyorsunuz? Ya işte bu zamana kadar atmadığıma şaşırdım demiş. Biz de çok şaşırdık.
Şaşırdım demiş. Evet, evet, evet.
Yani ben de açıkçası Tarık Biberovic işte 20 sayı kariyer rekoru denince ya nasıl oluyor yani daha önce atmamış mı olduk?
Hı hı.
Böyle bir yeteneğin bu kadar geç buna ulaşması bir sıkıntı.
Çok yetenekli.
Yani Tarık'ın hep istikrarından bahsediyoruz. Hücum anlamında evet çok önemli bir oyuncu ama takıma daha faydalı olabilmesi için birincisi savunmayı güçlendirmesi gerekiyor. İkincisi büyük oyuncu ama kendisini olduğundan büyük oyuncu görmeden daha büyük olabileceğini düşünerek hareket etmesi lazım.
Evet.
Her şeyi seçmesi lazım. Ama Tarık'ın bu maçtaki performansı çok çok önemliydi. İkinci maçta biraz tabii ikinci yarıda o farkın getirdiği rehavet oldu. Maalesef sakatlar, işte Sertaç Şanlı'nın sakatlığını yaşadık.
Hı.
Melli'nin sakatlığını yaşadık.
Eşinin yüz ifadesi de bayağı üzücüydü. Ben görünce böyle bir üzüldüm.
Evet, yani Ece'nin o görüntüsü de yani çok sevdiğim bir çift ikisi.
Evet.
<laughs> Ece ve Sertaç. Ama çok şükür hani çok da önemli bir şey olmadığını anladık. Biraz ritmimiz düştü belki ama sonuçta istediğimizi aldık. 2-0'la Paris'e gidiyoruz.
Evet.
Rakibe ilk yarıdaki performansla özellikle çok net bir mesaj verdik. Biz buranın abisiyiz dedik.
Abisi. <chuckles>
İnşallah 3. maçta işi bitirir döneriz.
Evet, zaman zaman Ataşehir seyircisini, taraftarı da eleştiriyorduk ama gerçekten burada da taraftarın önemini böyle maçlarda bir kez daha gördük. Benim de dikkat ettiğim oyuncu Bonzie Colson oldu. O da gerçekten çok etkili, müthiş oynadı.
Özellikle ilk maçta müthiş oynadı.
İlk maçta özellikle dediğin gibi. Bir de Tarık Biberovic'in oyunu zaman zaman o şampiyon kadroda olan Bogdan Bogdanovic'e benzetiliyor. Yani daha var mı?
Daha var yani. Daha var yani Bogdanovic.
<chuckles> O da onun gibi kupayı görür mü diyeceğim ama.
İnşallah yani inşallah.
<chuckles>
Bogdanovic farklı bir seviyeydi. Yani gerçekten çok özel bir yetenek.
Evet.
Dediğim gibi Bogdanovic çünkü iki tarafı da oynuyordu. Attığı şutlar daha seçici şutlardı.
Evet.
Ne zaman ne yapacağını çok daha net bildiğimiz oyuncuydu. Ama Tarık'ın da hücum performansı anlamında aşağı yukarı yanı yok. Sadece dediğim gibi tercihleri birazcık daha toparlaması lazım.
Evet.
Savunmayı biraz güçlendirmesi lazım. Ama senin söylediğine bir ek yapayım. Yani o taraftar konusunda iki cümle söyleyeyim. Gerçekten söylediğin gibi. Yani sezon boyunca dedik ki işte ya Fenerbahçe maçlarında maalesef atmosfer istediğimiz gibi olmuyor.
Hı hı.
İşte bilet fiyatları çok yüksek. O bilet fiyatlarını veren insanlara gelip oraya bağırtmak çok kolay değil.
Oraya. Evet.
Taraftar maç seçiyor ama şunun net söyleyelim. Playoff dönemi geldi ve Fenerbahçe Beko seyircisi olağanüstü bir seviyeye çıktı.
Şahlandı neredeyse, evet.
Yani o günkü bu iki maçtaki destek muazzamdı.
Sarı pankartlar falan.
Tıpkı o eski Real Madrid serilerindeki olduğu günler gibi destekler görmeye başladık.
Hı.
Fenerbahçe seyircisi Final Four havasına girmiş. Bunu çok net söyleyebiliriz. Kendilerine de tebrik ediyorum.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir atmosferdi.
Şimdi bir açıdan da Paris'te hep böyle korktuğumuz, dikkat etmemiz gerektiği ismi TJ Shorts olarak görüyorduk. Ama TJ Shorts yerine biraz sanki özellikle ilk maçta Hifi, Nadir Hifi daha göz önüne çıktı gibi. Sen ne düşünüyorsun?
Zaten hani Shorts'u savunurken Mutlaka şeyini de göze almanız lazım. Yani Shorts sadece atan bir oyuncu değil.
Hı hı.
Yanındakileri de devreye sokabilen bir oyuncu. Shorts savunmasını çok iyi yaptı. Bunu söyleyeyim.
Evet.
Yani özellikle ilk çeyrekte, belki ilk maçın ilk çeyreğinde biraz aksadık ama devamında o yardımları çok iyi yerden getirdik. Özellikle işte Fenerbahçe Beko'nun o forvet hattının güçlü olması, fizikli olması işimizi çok kolaylaştırdı.
Hı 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 hı.
Çünkü Shorts belki adamını geçtiğinde mümkün olduğunca karşısında kalmaya çalıştık. Karşısında kalamadığımız adamını geçtiği anda da hemen uzundan bir forvetten bir yardımı getirdik. Pas açılarını daraltmaya çalıştık. Bu da Fenerbahçe Beko'nun zaten galibiyetin anahtarlarından bir tanesi oldu. Yani Jasikevicius'u da kutlamak lazım. Rakibin her şeyine çok çok net çalışmıştı.
Yılın koçu.
Yani çok net çalışmıştı Fenerbahçe Beko'nun. Onların işte o köşeye çıktıkları köşeden buldukları şutlara da Fenerbahçe Beko çalışmıştı. Shorts'un adamını geçip orta mesafe şutlarına da Fenerbahçe Beko çalışmıştı.
Hı hı.
Uzunların rebound kovalamasına da çalışmıştı. Rakibin sayı olsa dahi çok hızlı çıkan Paris'i bir şekilde çıkış anında da yavaşlatmaya çalışmıştı. Yani Paris'e biz hızlı hücum, geçiş hücumları sayısını çok az verdik. Top adedini, maçtaki top adedini aşağıya çektik. Bunların hepsi önemliydi. Paris normal sezondaki istatistiklerinin altında top kullandı. Soktu veya sokma demiyorum ama altında top kullandı.
Evet.
Bu çok önemliydi.
Shorts'un da altındaydı ve maç öncesi o Ataşehir'de çığlık performanslarını gördün mü oyuncuların?
Yani o onlar için klasik ama önemli olan maç içinde kimin sevinç çığlıkları atacağı güzel oldu.
<laughs> Klasikleşti onlar için. Çığlıklar. Evet, güzel oldu. Şimdi 3, yani bir maç kaldı sadece ve evinde avantajı yakalayarak Paris'e gidiyor.
İnşallah.
Yani bir maçı alırsa Final Four'a gidiyor. Ne düşünüyorsun şimdi bu hafta 2 maç oynayacak Paris'te, deplasmanda oynayacak. Paris seyircisiyle birlikte göz önüne aldığımızda bu hafta belli olur mu?
Ya tabii ki ben hatta 3. maçta geçen hafta da tahminimi 3-0 diye söylemiştim.
Hı hı. Hı hı.
Ben 3-0'lık bir sonuçla Fenerbahçe Beko'nun turu geçeceğini, Final Four'a gideceğini düşünüyorum. Yani bu hafta inşallah bir maç kalmış olacak Fenerbahçe Beko için.
Evet.
Tabii ki bu maçta Melli büyük bir ihtimalle oynamayacak. Hani oldu ya 4. maça kaldı, o zaman Melli'yi Fenerbahçe kullanabilecek.
Evet.
Sertaç'ın durumu belirsiz, muhtemelen Sertaç oynamayacak. Yani Melli'nin olmaması bir sıkıntı. Sertaç'ın olmaması tabii ki bir sıkıntı. Eğer oynamazlarsa. Melli son maçta mesela sayı skor anlamında öne çıkmadı. Ama öyle bir organizasyonda top getirmede, yani rakip baskı yaptığında Melli top getiren oyuncu oldu.
Hı hı.
Melli oyunu kuran oyuncu oldu. Melli rebound'u alan oyuncu oldu. Yani Melli'nin o kadar büyük etkisi var ki oyuna.
Melli.
Sertaç'ın iki tane cepheden dipten attığı üçlük bir anda oyunu açabiliyor.
Hı hı.
Bambaşka bir boyuta getirebiliyor. İkisinin eksikliği tabii ki hissediliyor oynamazlarsa. Ama dediğim gibi biz onlardan her halükarda daha güçlü takımız. Onların da sonuçta çok dominant bir uzunu yok.
Evet.
Forvet ağırlıklı oynayan bir takım. Bizim de forvetimizde oraya Dyshawn Pierre'i kattığımız anda onlardan zengin bir rotasyon oluyor.
Bizde de Nigel Hayes var deriz.
Nigel Hayes'imiz var, işte Dyshawn Pierre'imiz var. Yine uzun olarak Khem Birch'ümüz olacak orada. Biberovic'i de orada çekebiliyorsunuz.
Colson iyi gününde, iyi bir döneminde.
Colson çok iyiydi gerçekten, evet.
Yani dolayısıyla biz orada yenilmeyiz.
Evet. Nigel'ın TJ Shorts'a dediğini gördün mü?
Gördüm.
Otelini biliyorum.
<laughs> O güzel bir şey yapmış.
<laughs> Güzel.
Üstü kapalı böyle bir küçük şaka yapmış ona.
Evet. Evet.
O da galiba etkilenmiş bundan.
Etkilendi bence de diyelim.
<laughs>
Umarım 3-0 olur senin de dediğin gibi. Ben bu hafta 3-1 ile gideceğimizi düşünüyorum Final Four'a. Biri de öyle bir nazar olsun diyelim. Göreceğiz. Ben de çok heyecanlıyım. Bir diğer temsilcimiz Anadolu Efes. Çok duygusal bir iki çarpışma dedik. Duygusal anlar dedik. Ergin Ataman ve öğrencilerine karşı oynuyor Anadolu Efes ve Panathinaikos'un o müthiş Yunan taraftarının önünde yendi, geriden gelerek kazandı maçı. Çok müthiş. Yani ben son saniyeleri, dakikaları gerçekten nefes nefese izledim. Konuşuyorduk da o sırada hatta. Yani nasıl bir maçtı o gerçekten? Nasıl değerlendiriyorsun?
Ya Efes için tabii ki 2'de 1 yapmak bile çok büyük bir başarı. Ama gönül isterdi ki Panathinaikos'u böyle yakalamışken biz oradan 2-0'la dönelim.
Evet.
Olmayacak iş değil. Yani Fenerbahçe Beko'nun şampiyon olduğu sene o Bogdanovic demiştin, onu hatırlattın.
Hı hı.
<laughs> Bogdanovic'in yıldızlaştığı seride Fenerbahçe Beko o arkadan 2-0'la dönmüştü. İlk maçta Anadolu Efes aslında daha iyi oynadı.
Hı.
Yani ikinci maçı kazandı ama ben ilk maçta daha iyi oynadığını düşünüyorum.
Daha iyi oynadı.
Oyunun belli bölümlerinde işte Panathinaikos'un o müthiş başlangıcından sonra 10 sayı öne geçmiş olması Efes'in nasıl bir ivme kazandığını gösteriyordu. Maçın sonunda yaptığımız hatanın şu olduğunu düşünüyorum. Bunu da geçen hafta konuşmuştuk. Demiştik ki ne olursa olsun gerekirse oyuncular 40 dakika sahada kalsın ama biz en iyi beşimizle sahada kalalım.
Hı hı. Hı. Çok değişikliğe gitti yine.
Maalesef son periyotun başındaki 5 bence büyük bir hataydı.
Evet.
Yani Wills kenardan geldi ki o gün çok ekstra bir hücum performansı verdi. Uzun süredir oynamayan bir oyuncudan böyle bir katkı almak önemliydi. Poirier ile birlikte boyalı alanda çok iyi bir ikili olmuştu. İşte Larkin coşmuştu. Ama son çeyreğin başında biz bu rotasyonu değiştirdik. Ve bence orada zaten 7 sayı öndeyken bir anda Panathinaikos'un 8-0'lık serisiyle geri düştük. Panathinaikos'a o havayı vermemek lazım. O ritmi vermemek lazım.
Hı hı.
O şans tanımamak lazım. Orada bir hata yaptığımızı düşünüyorum. Gönül isterdi ki biz o maçı kazanalım, ilk maçı kazanalım ve Panathinaikos'u daha büyük strese sokalım.
Hı hı.
Ama şunu anlamıştık ilk maçta, biz bu takımı yenebiliriz. O düşünceyle ikinci maça çıktık ve ikinci maçta bizi aslında galibiyete götürecek Panathinaikos deplasmanındaki etkenin enerji olduğunu anladık. Erkan Yılmaz 5 dakika oynadı, 6 dakika oynadı. Kısa süreler aldı belki ama kenardan öyle bir enerji getirdi ki takıma bir anda Efes'i ayağa kaldıran isim oldu. Devamında Dozier Nun'un üzerinde müthiş bir baskı yaptı.
Nan.
Hem psikolojik anlamda ayakta kaldı hem fiziksel anlamda ayakta kaldı. Nunn'ı düzenden çıkarttı, devreden çıkarttı. Yine Wills'in savunma kısmı bu kez belki hücumda etkili olamadı ama savunmada çok önemli işler yaptı. Rakibin o rebound üstünlüğünü ki ilk maçta Juancho Hernangomez reboundların hepsini almıştı.
Hı hı. Evet.
Müthiş bir etkisi vardı.
Hernangomez de çok müthiş bir maç çıkardı gerçekten.
Ama ikinci maçta buna izin vermedik.
Hı hı.
Poirier ile boyalı alanı çok iyi kullandık.
Ve tabii ki Larkin'in liderliğini hissettik.
Evet.
Son çeyrekte de tamamını bu beşle oynadık. Bu beşte de oynayınca biz rakibe her alanda üstünlüğümüzü hissettirdik. Tabii ki burada ben Ergin Hoca'nın da biraz işte Cedi'nin faul kaçırması, peş peşe fauller kaçırınca onlar 3 garda döndü.
Hı hı.
3 guard olunca biz fiziksel anlamda hep onların önünde kaldık. Bunun da bize artı getirdiğini düşünüyorum. Ama Anadolu Efes'in de mücadeleyle kazanabileceğini bir kez daha gördük. Çok iyi mücadele ettik, çok akıllı oynadık ve o arkadan biz galibiyeti çıkarttık. Yani bu çok çok önemliydi.
Evet, o Oaka'dan galibiyetle çıkmak müthiş oldu bu dönemde.
Çok güzel bir görüntüydü ama dediğim gibi yani özellikle işte Erkan'ın kısa sürede yaptığı o enerji katkısı, Dojier'in müthiş maç oynaması bize çok büyük artılar getirdi.
Ve Shane Larkin'in o liderliği senin de dediğin.
Shane Larkin hücumda gerçekten çok olağanüstü bir şut soktu.
Evet.
Mesela o Poirier'de bir ikili oyun sonunda attığı şut var ki yani biz orada kazandık dedik.
Evet.
Bu çok önemliydi. Ama Dojier'in de savunmasını konuştuk ama hücumda da sürekli rakip 3 garda döndükten sonra fiziksel üstünlüğünü kullanıp ya kendisinin atıp ya da takıma pozisyon hazırlaması da bence günün çok önemli notlarından bir tanesiydi.
Hı hı. Sezonun başından beri takip ettiğimiz için Anadolu Efes ve Fenerbahçe Beko hep böyle sanki Final Four'a yaklaşması başarıymış, başarıymış gibi konuşuyoruz. Ama zaten çok iyi takımlara sahibiz ve bu bizim için sürpriz olmayacak. İki takım da Final Four yaşarsa. Sadece temennimiz bu, o eksikleri kapatabilmek. Tabii ki çok güzel, sağlam kadrolar var ama bizim kadromuz da onlardan asla aşağı değil. Bunu da sezon boyunca, normal sezonda gördük zaten.
Ya şöyle söyleyeyim, Final Four'a gitmek başarıdır.
Hı hı.
Yani her takım için başarıdır.
Evet.
Bu hani evet iyi kadromuz var. Milano'nun kadrosu kötü müydü? Bütçesi kötü müydü?
İşte.
Yani Milano yıllardır ne paralar harcıyor, ne bütçeler harcıyor.
Kesinlikle.
İşte Mirotic boşa çıkıyor, onu alayım.
Ama bu seviyeye gelemiyor, çıkamıyor.
Yani dolayısıyla Final Four oynamak her zaman büyük bir başarıdır. Bunu başarı şudur aslında.
Hı hı.
Her sene buralarda olabilmek.
Evet, buralara gelebilmek.
Yani her sene şampiyon olamazsınız. Şimdi Real Madrid bütçesi kötü bütçe mi? Yani EuroLeague'in en iyi 1, en iyi 5 numaralarına sahip bir takım.
Tabii ki.
Şu anda can çekişiyor. Belki işte Final Four'u göremeyecek.
Göremeyecek belki de.
Yani işte yıllardır yatırım yapan birçok kulüp var. Bu sene Bayern Münih de az buz işler yapmadı.
Bayern Münih, evet.
Ama sonuçta Fenerbahçe Beko da Anadolu Efes de evet buraların takımı ama sadece parayı verdim, oyuncuyu aldığımda bu iş olmuyor.
Olmuyor. O ruhu taşımak önemli, evet.
Hep buralarda kalmak önemli. Dolayısıyla da ben ne olursa olsun Final Four'a gitmenin çok büyük başarı olduğunu düşünüyorum.
Evet, o ruhu taşımak dediğin gibi senin de çok güzel kadrolar, çok iyi imkanlara sahip takımlar neden Final Four döneminde değiller diye de düşünmek lazım. Bir örnekte Paris yeni gelmişken nasıl Final Four döneminde diye de bir bakmak lazım.
Evet.
Çok mu müthiş bir kadro? Belki de Real Madrid'in yanında değil bakıldığında.
Yani sezon başında Shorts dahil hangi oyuncuyu alıp da takımına koyarsın desen
Evet. Değil mi?
Kimi koyarsın?
Belki bir tane iki tane oyuncu. Yani hani çıkmaz ama şimdi takım ya hala mesela Shorts, işte Hifi, Jantunen, hani çok fazla oyuncu sayamıyorsun yine.
<chuckles> Şimdi herkes ister. Hifi, Nadir Hifi.
Çünkü takım olarak çok olağanüstü şeyler yaptılar.
Evet.
Ama tekrar söylüyorum, bu iş sadece bütçe veya şey değil. Yani bunu hep anlatıyoruz.
Ruhu önemli.
PlayStation oynamıyoruz. Yani ben onu alayım, bunun reytingi ne? Şu, onu da yanına koyayım. Tamam kaç oldu? Tamam ben maçı kazandım. Öyle bir şey yok.
Hı hı.
Yani basketbolda, gerçek <laughs> basketbolda bunun psikolojisi var, bunun takımdaşlığı var, bunun mentali var.
Doğru.
Yani her şeyi yan yana koymamız lazım.
Liderliğini hep konuştuk.
Rakiplere karşı dirençli olmak. Şimdi
Seyahat çok fazla zaten. Çifte maç haftaları, onların planlaması.
ya mutlaka yani kişisel anlamda da fiziksel anlamda da bunların hepsi çok çok önemli.
Her konuda. Evet, doğru planlamalar, doğru hareketlenmeler yapıldığında sadece dediğin gibi önemli olan sadece bütçe, kadro değil. Onu görüyoruz. Bir de tabii ki Luca Banchi ve Ergin Ataman arasında bir gerginlik yaşandı. Acaba Ergin Ataman'ın aradığımız o gerginliğini koçta mı gördük? Hani takıma yapamıyor, <laughs> koça mı yapıyor?
Aslında ya şöyle, aslında evet Ergin Ataman istediği bir şeyi bence de elde etti. Yani Luca Banchi'nin, şimdi şunu söyleyeyim, Efes'in gidip de Panathinaikos'un sahası OAKA yerine Olympiakos'un salonunda antrenman yapması bence de şık olmamış.
Evet.
Yani bu ne demek? Sen benim antrenmanımı izleyeceksin, casusluk yapacaksın, işte şöyle böyle.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu en azından Ergin Ataman olduğu için olmamış. Çünkü Efes ile Ergin Ataman arasındaki ilişki başka bir ilişki.
Bir bağ var sonuçta. Zaten oyuncularıma sorun demiş açıklamasında.
Yani X bir, yani bunu evet yani Ergin Ataman da buna bozulmuş. Ve Ergin Ataman dediğin gibi Efes'e karşı bu akıl oyunlarını çok fazla yapamayacağı için her takıma yaptığı şeyi Luca Banchi'ye yapmaya çalıştı.
Hı hı. Banki'den. Hı hı.
Ama şöyle bir şey oldu. Burada şu anda avantajlı duruma geçen de Banchi oldu. Çünkü Banchi tam tersi Ergin Ataman'ın biraz ayarlarıyla oynamış oldu.
Hı. Evet.
Ki maçtan sonra ona sorulan soruda da ya bunu mu konuşuyorsunuz, hadi buna enerjimizi harcamayalım demesi yani birazcık psikolojik bir hamleydi.
Hı, üstünlük gibi.
Ama Panathinaikos da buna karşı cevap olarak OAKA'daki son antrenmanını açık tribünlere yaptı. Yani bizim antrenmanımızı izlemek isteyen gelsin izlesin gibi bir mesaj verdi.
Gelsin. <chuckles> Evet.
Yani şu anda akıl oyunları karşılıklı gidiyor.
Evet.
Bakalım bu gerginlikten kim fayda sağlayacak? Tabii ki maçların İstanbul'da olması bizim için bir artı. Panathinaikos şimdi baskıyla gelecek.
Saha avantajını aldık.
Dolayısıyla umarım Anadolu Efes uzun rotasyonunda, yani şu anda belki Olympiakos'u oraya koyabiliriz. Avrupa'nın en iyilerinden bir tanesi olduğunu düşündüğüm Anadolu Efes umarım bu uzun rotasyonunu iyi kullanıp bir şekilde sonuca ulaşır ve Final Four adını yazdırır.
Uzun olarak diyorsun.
Biz iki Türk takımıyla oraya gitmeyi çok istiyoruz.
Evet, saha avantajı aldık. Çok etkileyici oldu. Umarım Basketbol Gelişim Merkezi'nde çok güzel maçlar izleyeceğiz. Zaten hep dolmuştur diye tahmin ediyorum şimdiden.
Tabii sold out zaten hemen biter bitmez gitti.
Kombineler direkt aynen gidecektir.
Az önce sen de gördün işte telefonlar başladı.
Telefonlar geliyor sana da.
Yani
Bilet var mı, bilet var mı diye.
yok. Onu da buradan söyleyeyim.
<chuckles>
Gerçekten yok yani.
Evet. Bir de Panathinaikos taraftarının Anadolu Efes'e yaptığı kötü şeyler var. Onlar da gerçekten basketbola yakışmıyor.
Çok çirkin. Çok çirkin.
Çirkin.
Yani özellikle Panathinaikos'ta hani bir işte Ergin Hoca orada, Cedi orada, işte Ömer Faruk orada, yani bir Cenk Hoca orada, Cenk Yardımcı hocamız.
Hı hı.
Bir şekilde biz oraya da hani sıcak sempatiyle bakarken yani bu ortamın olmaması lazımdı.
Evet.
Orada gelen 15-20 kişi Türk aileler işte veya oyuncuların eşleri, çocukları, bunlara bu hareketlerin yapılmaması lazımdı.
Hı hı.
Ama sonuçta Panathinaikos'un çok agresif bir taraftarı olduğunu, kaybettiği zaman bunları yapabileceğini de az çok tahmin ediyorduk ki başkanları da gördün yine devreye çıktı. Yok Euroleague'den çekiliriz, yok şunu yaparız, yok hakem şöyle, yok hakem böyle.
Gördüm. Söyledi. Manyak başkan.
Yani hakem olmasa biz o maçı daha rahat kazanırdık.
Evet.
Son çeyrekte, ilk maçın son çeyreğinde Efes dayak yedi orada.
Evet.
Şimdi hakem hakem deniyor. Bakalım bu maça, şimdi
İzlendi. Bazı pozisyonlar çok izlendi zaten.
önümüzdeki maça bakacağız şimdi. Yine Mehdi Difallah gelirse bakalım Panathinaikos hakemden şikayetçi olacak mı?
Evet. Monaco ve Barcelona'da ben Barcelona'yı bekliyordum. Monaco'nun biraz daha yakın olduğunu düşünüyordum ve Monaco kazanan oldu. Zaten Final Four adayı birçok basketbol sever içinde.
Ama bu kadar rahat olacağını beklemiyordum.
Nasıl?
Yani iki maçı Monaco çok üstün şekilde geçti.
Evet, değil mi? Beklemiyordum.
Tabii ki o boyalı alanı yaptıkları hamle, takviye onlar için çok artı getirdi. Barcelona'da da oyun kurucu pozisyonda son dönemde belki işte Satoransky orada iyi iş çıkarttı.
Hı hı.
Punter'la birlikte oraya sürükledi ama iş iyice üst noktaya gelince rakibin geniş rotasyonu, orada şimdi Mike James gibi, Okobo gibi, Lloyd gibi önemli bir rotasyon var.
Evet.
Dolayısıyla onlar yan yana gelince de Monaco çok ağır bastı. Boyalı alanda da üstünlüğü ele geçirince çok farklı skorlar izledik. Barcelona'dan bir reaksiyon bekliyorum açıkçası. Hani iç sahada bir hücumla hamle yapmaya çalışacaklar ama işlerinin kolay olmadığı da çok net ortaya çıktı. Burayı sanki Monaco götürecek.
Evet. Peki Olympiakos Real Madrid'i?
Olympiakos Real Madrid aslında benim beklediğim bir sonuç.
Bekliyorduk bunu. Hı hı, benim de.
Yani çünkü Real Madrid her ne kadar işte son dönemde hücumda çok etkili olsa da yani sonuçta Real Madrid'in forvet hattının zayıflığından söz ediyorduk.
Hı hı.
Canan Musa'sı olan, işte Deki olan, Hezonja'sı olan bir takım olsa da bunların istikrar anlamında veya oyunu belli yerlerde tutma anlamında sıkıntılar olan oyuncular. Bir de Olympiakos'un işte sezon genelinde oynadığı basketbol, kadro olarak çok üstün olması, bu sezonki kadroya biraz daha hücum ağırlıklı isimlerin de katılıp o en büyük eksiklerini de gidermiş olmaları onlar için önemli bir artıydı. Çok büyük sürpriz olmadı ama ben Real Madrid'in en azından içeride bir tane kazanacağını düşünüyorum. 3-1 biter diye tahmin ediyorum bu seride.
Şimdi bizim dediğimiz o Final Four'da İspanyol olayı kalktı mı diyoruz? <laughs> Ne yapıyoruz?
Kalksın ya bir kez öyle olsun.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Yani iki Türk, bir Yunan, bir Fransız gidelim.
Bir kez böyle olsun. Fransız gidiyoruz mu? Bakacağız. Çok heyecanlıyım ya bu hafta için. Fenerbahçe'nin muhtemelen gönlümüzden geçen o açıklanacak Artık Final Four'a gideceği gibi görünüyor. Anadolu Efes'te saha avantajını almasıyla birlikte oradan da etki büyük. Bakalım.
Yani Anadolu Efes'in bir kez daha Atina'ya gitmemesi lazım. O maç çok zordu çünkü.
Evet. Evet, o maç bayağı bir zor.
Yani bizim azığı buraya getirdik. Burada işi bitirmemiz gerekiyor.
Kargaşalı döner. Evet. O zaman Abu Dhabi'ye yavaş yavaş gidiyoruz.
Geri sayım başladı.
Geri sayım başladı. Çok sıcak olacak ama ne yapacağız ya?
Yani olsun. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Yani soğuk sıcak bir şekilde gidiyoruz. Önemli olan Türk basketbolunun orada olması.
Temsilcilerimizle gidebilmek.
Yeter ki Fenerbahçe, Beko zaten hani çok yaklaştı. İnşallah bir aksilik olmayacak. Anadolu Efes de ona katılsın. İki Türk takımı biz orada gövde gösterisi yapalım.
Kesinlikle katılıyorum. Umarız diyelim. O zaman haftaya eklemek istediklerim var mı?
Teşekkür ediyorum. Bol şans ekibimize.
Ben de sana sesine sağlık. Haftaya görüşmek dileğiyle. Umarım bu maçlarda dediğimiz gibi, hayal ettiğimiz gibi olur. Neden olmasın? Gerçekten çok önemli noktalardayız şu anda diyelim. Sağlıkla ve basketbolla kalın.